Buraya gelmiştik zaten. Burada baktığım kadarıyla yine ağaç yaprakları dökülmüş, yapraklar temizlenecek. Burada ağaçlarda budama gerektiğini gördük. Kuruyan ağaçlar var. Arkadaşlar iş bölümüyle birlikte şey yapacaksınız. Ağaçların dallarını budayacaksınız. Çöp poşetlerine dolduracağız. Eldivensiz kesinlikle çalışmıyoruz. İş sağlığı ve güvenliği bizim için her şeyden daha önemli. Şimdi makinesini al. Arkadaşlar, tırmıklar kimin elindeyse buradan başlayalım. Şuraları, şu alanları toplayalım. Çöp torbası var mı? Denetimli Serbestlik Müdürlüğü ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nün işbirliğiyle biz burada yükümlüleri iyileştirme çalışmaları yapıyoruz. Toprakla buluşturarak hem ilerleyen dönemlerde bir meslek sahibi edindirmek, aynı zamanda doğal olarak rehabilite çalışmaları yapmaktayız. Biz haftalık 20 saat eğitim veriyoruz. Bunların bazıları teorik, bazıları da kurumların talebi üzerine alanlarında uygulamalı olarak işlem yapmaktayız. Şu an ikinci kursumuz aktif hale getirildi. İkinci kursumuz henüz bitmedi ama ilk kursumuzda 17 tane yükümlüyü biz bu anlamda yetiştirdik ve topluma kazandırdığımızı düşünüyorum. Şu an peyzaj çok revaçta olan bir meslek ve işçi anlamında kalifiye eleman bulmak çok zor. Kalifiye eleman olarak yetişiyorlar. Bu anlamda çok büyük katkıları var. Yani biz bu anlamda iyi bir katkı sunduğumuzu düşünüyoruz. Bahçe bakımı ve peyzaj geliştirme Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylı olan sertifikalara da sahip oluyorlar ve bu sertifikaların birçok yerde de geçerlilikleri var. Hükümlülerimizin cezalarını ifa ettikten sonra buradan bizden ayrıldıktan sonra kendileri topluma, kendilerini bir iş sahibi olarak topluma kazandırdığımız için de bu anlamda çok mutluyuz.